Nerede kaldı bu adam? Kim bilir?
Nerede kaldı be?
Ay çatlayacağım meraktan. Ah, ne zaman gelecek acaba?
Bilmem.
Ay çatlayacağım. Gördün mü seninki ortalığı yakıp yıkmış gene, ne erkek be!
Bizim için dövüşmüş.
<laughs> Sen de beğeniyorsun değil mi artık?
Ne bileyim ben.
Ay geliyor işte, geliyor, vallahi geliyor bak!
İşte geliyor! Geliyor!
Ay ne yakışıklı değil mi?
Sen selam verme. Arkadaşlar, evlerinizde rahat rahat oturun. Malik gelirse bana haber verin. Onun dişlerini kırmazsam bana da yuh olsun. O malik ineği gitsin, başka yerde otlasın. Bu malik palavracının biridir. Dükkanını yıktım, ses çıkartamadı. O malik ineği bir daha buralara giremez.
Bunun işini bitirirsem kıçına iki kurşun sıktırın, hayır kalbine!
Arif Hüsnü'nün işini bitirir. Cenazesine çiçek gönder patron.
Hem de bir dükkan dolusu bir dükkan!